Sonradan tam şimdi öğrendim. Oğuz geldi.
Ne bu dünkünden?
Bağırıyorum Dünkünden söyledik.
Mi? Ya.
Bir tanesini izledim, bir tanesi Gizem'in, bir tanesi Buse'nin, diğeri ortaya.
Biraz.
Yok da Buse gitti herhalde.
Sen dün akşam niye sürekli eski enerji yok, eski enerji yok falan deyip duruyorsun?
Yok çünkü sende yok.
Sende var mı?
Sende var mı? Sen kendin yok dedin bana.
Sende var mı?
Eski enerjimiz yok dedin bana.
Çünkü araya büyük bir kavga girdi. Araya büyük bir söylemler girdi. Senin söylediğin şeyler. Hakaretler vesaire. Bunda da bir anda çok güzel olmamız zaten beklenemez. Sen mesela...
Ben beklemiyorum zaten hani bir anda düzelelim de. Bunu söyledim hemen sen de evet gibisin.
Seninle olmak istiyorum.
Yani bu benden kaynaklı bir şey mi?
Senden kaynaklı ya, senden kaynaklı demeyeyim. Senin suçun üstüne artık atmak istemiyorum. Çünkü hayatımda olan bir insansın. Senin suçun, senin yüzünden demek istemiyorum. Ama kavga oldu, araya bir zaman girdi. Büyük bir kavga oldu. Bir ayrılma oldu. Mesela o anda direkt ben tanışmıyorum da bitiriyorum demen. Bunun yerine daha sağlıklı bir şekilde iletişim kurup oturup saatlerce belki tartışıp bu konu üzerinden belki halledebilirdik bitirmeden tanışmıyorum. Ama gelip ben tanışmamı bitiriyorum demen mesela. Ama ondan sonra dedikten sonra ikna olduğunu söylüyorsun. Mesela tanışma yolunu bitirmeden de konuşarak ikna edebilirdim seni. Bitmezdi mesela. Ama sen direkt bitirdin.
Şimdi bak sizin kulağınıza gelebilecek iki ihtimal <laughs> vardı.
Sen birini anlat, biz oysa o diyelim.
Biri hasret. Hasret Hasret durduk yere günaydın'da.
Hayır, anlatma. Hayır, anlatma.
Yeliz Kuliste Murat hakkında konuştu vesaire falan dedi.
anlatma.
O yalan. Hasret onu ortalığı karıştırmak için yaptı. Evet. Oysa eğer okeyim.
Bir şey söyleyeceğim. İzin alacak bu zamanı mı buldun be?
Aşko ne yapayım, sen gelemiyorsun diye ben şansımı denedim. Ne bileyim aynı anda alacağımızı. Sana şarkı söylemek için mikrofonumla geldim.
Ben de sana sürpriz yapmıştım.
Ya ben de sana yüzüklerimizi getirmiştim.
Dinliyorum.
Yok söylemeyeceğim, konuyu kapatalım. Ama ben seninle kavga etmek istemiyorum.
<laughs> Kritikte söylersen kavga edebiliriz. Ay hadi söyle be, üf ne nazlandın ha.
Ne nazlanmış ya, ben öyle nazlanacak bir adam değilim ha. Sen beni başkaları karıştırma.
Niye kavga etmeye çalışıyorsun benimle?
Allah Allah, bak beni sessiz kalıyorum diye.
Niye kavga etmeye çalışıyorsun benimle? Gayet güler yüzlü sana söyle diyorum.
Tamam, ben de normal sessiz kalıyorum. Sen hemen naz maz falan diyorsun.
Naz yapıyorsun çünkü söylemiyorsun.
Naz mı?
Evet.
Ben naz yapacak bir adam değilim. Bak başkalarını benzetme beni.
Tamam, ne yapıyorsun?
Abi beni başkasına benzetme.
Kime Mesela seni?
Beni tanımıyorsun sen. Vallahi bilmiyorum.
Sen hayatında biraz daha eğlenceli bir adam istiyorsun herhalde. Komik.
Nasıl yani?
Ya benim tarzım bu mesela. Ben ciddi bir adamım. Aralarda tabii ki de makarasını, şakasını yaparım. Fakat sen sürekli böyle eğlenebileceğin bir adam istiyorsun.
Evet.
O ben değilim.
Yani sen...
Çünkü ben mesela seninle bir şey oturup burada konuşamıyorum. Bilemiyorum ya diyorsun mesela, kafanı çeviriyorsun. Bir şey tartışamıyorum seninle. Tartıştığım zaman da ben haksız oluyorum. Sorma tarzımdan dolayı.
Az önce söylediğin şey ne peki?
Ne?
Yani.
Ney söyle?
Eğlenceli biri falan.
Tamam, sürekli böylesin. Yanımda bir şey oluyor, bilemiyorum falan.
Çünkü çok şüpheli yaklaşıyorum sana.
Bu zamana kadar hep mi böyleydin peki? Hep mi şüpheliydin?
Öyle değildim.
Bu zamana kadar hep böyleydin.
Hayır, aşmaya çalışıyorum, olmuyor yani.
Olmuyor mu?
Oluyor da hani. Ya bugün yine o servis muhabbetine takıldım.
Çünkü
Da sıkıldım mı düşünüyorsun?
Sıkıldığını değil, sürekli böyle hani bir gülme peşinde bir şey yapma. Hep
Evet, çünkü hiç gülmüyorum senin yanında. Çok ciddisin.
işte benim Evet işte onu diyorum ben de, çok ciddiyim.
Yani çok ciddisin, Olmuyor.
Anladın mı? Evet, olmuyorsa ne yapalım?
Yani sen zaten dünden razısın bitirmeye de.
Ben dünden razı değilim. Senin söylemlerine bak. Ya sabahtan beri bu şekildesin yani.
Tam da böyle duruyorum ama.
Bir şey tartışamıyorum seninle.
Tamam ben tartışmak istemiyorum çünkü.
Anladın mı?
Uğraşmak istemiyorum.
Nasıl tartışmak istemiyorsun ya?
Soruyorum sana işte, bana hesap veremez, hani sorar gibi soramazsın diyorum.
Hesap sorar, hesap...
Sen de konuyu kapattın. Bunun üzerine nasıl tartışma yaratabilirim seninle?
Hesap sorar gibi değil. Zaten bir hesap sorma var.
Onun üzerine de bana diyorsun ki sana eğlenceli, evet bana eğlenceli biri lazım ya.
bana.
Ben seni de çok sıkılıyorum açıkçası.
Tamam, o zaman niye az önce öyle konuşmuyorsun?
<laughs> Nasıl konuşuyorum az önce?
Niye böyle bir soru sordun diyorsun? Bak sorduğum sorunun cevabı belli zaten.
Ha, evet sıkılıyorum ama.
Tamam.
Eskisi gibi değilsin çünkü.
Eskisi gibi değilim.
Değilsin.
Sürekli böyleyim ben.
Sürekli böyle değilsin olsa.
Hep böyleydim.
Hiç böyle değildin.
Sen değiştin.
Ben mi değiştim?
Evet.
Asıl sen değiştin yani.